Fikir Turu'nun yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihli Kadın Muhtarlar, Mahallelerin Değişim Gücü, Dayanışmanın Sesi başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doktor Ayşe Kaşıkırık. Muhtarlık, Türkiye'nin en yerel ve en güçlü kurumlarından biri. Kapı kapı dolaşan, sorun dinleyen, çözüm arayan, kimi zaman devletle kimi zaman komşularla köprü kuran muhtarlar, demokrasinin nabzını tutarlar. Ancak o nabzın hala erkek sesiyle attığı bir ülkede, kadın muhtarlar eşit temsilin ve dayanışmanın sessiz devrimcileridir. Bugün Türkiye'de yaklaşık elli bini muhtar görev yapıyor, ancak bunların yalnızca yüzde üçü kadın. Bu oran, karar alma süreçlerinin en temel aşamalarında bile kadınların ne kadar az temsil edildiğini açıkça gösteriyor. Yani Türkiye'de kadınlar mahallelerinde çoğu zaman yalnızca seçmen, çok azı ise seçilen konumundadır. Oysa mahalle, kadınların gündelik yaşamla en doğrudan temas ettiği alandır. Dolayısıyla kadınların burada görünür olması sadece siyasetin değil, toplumsal yaşamın da dönüşümü anlamına gelir. yirmi altı Ekim ise Kadın Muhtarlar Günü olarak kutlanıyor. Bir Kapı da Sen Aç, kadınların yerelden siyasete uzanan yolculuğu, iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesinde yürütülen Bir Kapı da Sen Aç kampanyası, Türkiye'de kadınların siyasetteki görünmezliğine meydan okuyan güçlü bir dayanışma hikayesi yazdı. Küresel Eşitlik ve Kapsayıcılık Ağı'nın öncülüğünde Edirne'den Van'a, Mardin'den Adana'ya, İzmir'den İstanbul'a uzanan geniş bir coğrafyada kadın muhtar adaylarıyla buluşmalar gerçekleştirildi. Eğitimler, yedi bölge yedi şehir hedefiyle başlayıp kısa sürede yirmi ili kapsayan bir eşitlik ağına dönüştü. Bazı illerde birden fazla eğitim düzenlendi. Bu eğitimlerde kadın muhtar adayları, liderlik, iletişim, yerel yönetim mevzuatı, kampanya yürütme stratejileri ve toplumsal cinsiyet eşitliği gibi başlıklarda donanım kazandılar. Fakat asıl kazanç sayılardan çok duygularda gizliydi. Kadınların en sık dile getirdiği sözcük cesaret oldu. Birçoğu için muhtarlığa aday olmak yalnızca politik bir adım değil, aynı zamanda kişisel bir direnişti. Ataerkil kalıplara, mahalle baskısına ve kadından muhtar olmaz ön yargısına karşı sessiz ama kararlı bir yürüyüştü bu. Ve sonuç, Türkiye'nin dört bir yanında yüzlerce kadın bu ön yargıları yıktı, mahallelerinin ilk kadın muhtarları oldu. Her biri kendi mahallesinde eşitliğe açılan bir kapıyı araladı. Şanlıurfa'da tarihi bir ilk. Kadınların yerel siyasette görünürlüğü açısından iki bin yirmi dört seçimlerinin en anlamlı hikayelerinden biri Şanlıurfa'da yazıldı. Kent tarihinde ilk kez kadın muhtarlar seçildi. Bu sadece bir seçim sonucu değil, toplumsal cinsiyet normlarının en katı biçimde hissedildiği bir coğrafyada kazanılmış bir eşitlik zaferiydi.
Şanlıurfa, yıllardır yerel yönetimlerde kadın temsilinin en düşük olduğu illerden biriydi. Ancak bu seçim, görünmez duvarların nasıl bir cesaretle aşılabileceğini gösterdi. Yeni seçilen kadın muhtarlar yalnızca birer yönetici değil, mahallenin güvenini kazanmış, dönüşümün öncüsü kadınlar olarak sahneye çıktılar. Bugün Urfa'nın bu öncü kadınları, mahallelerinde kız çocuklarının eğitimden kopmaması, kadınların sosyal hayata katılması, şiddetle mücadele ve destek mekanizmalarına erişimin artırılması için aktif rol oynuyor. Birinin önceliği mahalleye kreş kazandırmak, diğerinin hedefi ise kadınların üretime katılabileceği kooperatifler kurmak. Bir diğeri, kadınların adliyeye veya kaymakamlığa gitmeye çekindiği durumlarda onların sesi olmayı seçiyor. Bu tablo sadece bir yönetim değişikliği değil, kadınların yapabilirlik duygusunu yeniden tanımlayan bir dönüşümü simgeliyor. Şanlıurfa'daki kadın muhtarların varlığı, yerel siyasette kadın olmak ile otorite olmak arasındaki mesafenin kapanabileceğini gösterdi. Bu kadınlar, mahalle sınırlarını aşan bir ilham kaynağına dönüştüler. Kız çocuklarına ben de yapabilirim dedirten, erkeklere ise kadından muhtar da olur gerçeğini hatırlatan bir değişimin sembolü oldular. İstanbul'un mahallelerinden kadın eşitliğine ışık. Türkiye genelindeki kadın muhtar oranı yüzde üç civarında olsa da İstanbul bu oranın üzerinde seyrediyor. Kadın muhtar oranı yüzde yirmi virgül elli sekiz. Ancak bu oran bile kentin tamamına eşit şekilde dağılmış değil. Adalar, Kağıthane ve Tuzla'daki toplam kırk bir mahallede muhtarlık mührü hala yalnızca erkeklerin elinde. Buna karşın Beşiktaş, Kadıköy, Bakırköy ve Beylikdüzü gibi ilçelerde tablo tersine dönmüş durumda. Beşiktaş'ın yirmi üç mahallesinden on altısında, Kadıköy'ün yirmi bir mahallesinden on dördünde, Bakırköy'ün on beş mahallesinden sekizde, Beylikdüzü'nün on mahallesinden altısında kadın muhtarlar görev yapıyor. Avcılar ve Maltepe'de de tablo umut verici, muhtarların yarısı kadın. Bu mahallelerde kadınların karar alma süreçlerine katılımı, dayanışma ağlarının gücüyle birleşiyor. Çünkü bir mahallede bir kadın muhtar varsa, orada kadınların sesi daha gür çıkıyor. Yerelde eşitliğin görünür olduğu ilk temas noktası, mahalle. Toplumsal cinsiyet eşitliği genellikle ulusal politikalarla ilişkilendirilir. Oysa bu mücadelenin en somut biçimi mahallede yaşanır. Bir kadının gece sokakta güvenle yürüyebilmesi, bir annenin çocuğu için kreş bulabilmesi, bir yaşlının sosyal hizmetlere erişebilmesi, hepsi mahalle düzeyinde alınan küçük ama hayati kararlara bağlıdır.
Kadın muhtarlar, bu kararların içinde kadın bakışını taşıyan en güçlü temsilcilerdir. Onlar, mahalleye yalnızca hizmet değil, güven, empati ve dayanışma taşırlar. Birçok mahallede kadın muhtarlar, şiddet mağduru kadınların ilk başvurduğu kişiler haline geldi. Çünkü kadınlar, kendilerini anlayan bir kapının orada olduğunu biliyorlar. Yapabilirlik, cesaret ve dayanışma. Kadın muhtarların hikayelerinde en çok tekrar eden üç kelime vardır. Yapabilirlik, cesaret ve dayanışma. Birçoğu adaylık sürecinde önce evde, sonra sokakta, ardından sandıkta mücadele etti. Kimisi mahalle kahvelerine tek başına girip kampanyasını anlattı, kimisi sosyal medya üzerinden kadından muhtar olmaz, ön yargısını tersine çevirdi. Ve seçildikten sonra da mücadele bitmedi. Kurumlarda ciddiye alınmak, bütçe süreçlerine dahil olmak, idari ağlarda görünür kalmak hala kolay değil. Yine de kadınlar vazgeçmiyor. Çünkü her biri biliyor ki bir kadının açtığı kapıdan bir gün başka kadınlar da geçecek. Yerelden başlayan büyük değişim. Bugün Türkiye'de kadın muhtarlar yalnızca mahalle yönetmiyor, yerel siyasetin anlamını yeniden yazıyorlar. Kadınların dayanışması, birbirinden öğrenme kültürü ve yereldeki örgütlenme biçimleri, toplumsal dönüşümün en güçlü motoru haline geliyor. Bu dönüşüm, mahallelerden başlayarak belediye meclislerine, oradan da ulusal siyasete taşınacak bir eşitlik dalgasını haber veriyor. Kadın muhtarların varlığı, genç kızlara ben de yapabilirim dedirten somut bir umut kaynağı. Kadın muhtarlar, mahallelerinde yalnızca hizmet değil, ilham üretiyorlar. Eşitlik yerelden başlar. Eğer bir mahallede bir kadın muhtar varsa, o mahallede parklar daha güvenli, sokaklar daha aydınlık, kadınlar için sosyal destek ağları daha güçlüdür. Çünkü kadın liderliğinin doğasında kapsayıcılık vardır. Kadın muhtarların görünürlüğünün arttığı, mahallelerin eşitlikle güçlendiği bir yerel yönetim yapısı artık bir hayal değil. Bunun için kadınların kapıları çalması kadar, erkeklerin de bu kapıları açmaya niyetli olması gerekiyor. Unutmayalım, eşitlik en küçük birimden, mahalleden başlar. Bir mahallenin kaderi bazen gerçekten bir kadının cesaretiyle değişir.